Aziz de olamam derim.
O kızı bu otelde istemiyorum. Siz neden geldiniz Kamil Bey? Nilüfer nerede? Dün otelden çıkışını vermişler. Kurtulmak istiyordum, kurtuldum. Bitti. Kafam rahat, rahatladım. Sadece... Sadece? Sen...
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, çift kişilik oda dün bizimle beraberdi ve bir yaz dizisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yaz dizisi haliyle bütün dizilerin tatile girme sonucunda bir yaz dizisine ihtiyaç olduğunu biliyorduk ve o da geldi, damgasını vurdu diyebiliriz. Arkadaşlar dizi hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Kim, neler, kaç kişi, kimler izliyor? Hepinizden yorumları bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.